Şimdi çok gururlanarak, çok başarılı bir sporcu. Singapur'da düzenlenen Dünya Para Yüzme Şampiyonası'nda 5 altın madalya kazanan sporcumuz Defne Kurt bizlerle birlikte. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Defne çok tatlısın öncelikle.
Evet. Evet,
Teşekkür ederim.
Biz evet reklam arasında da konuştuk.
enerjisi ne kadar güzel değil mi?
Bol bol sohbet etme şansına eriştik. Daha çok genç Defne ve Türkiye'yi gururlandıran bir yıldızımız, bir kızımız. Defne 5 tane dünya, yani nasıl bir şey bu? Yani hani bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, 5 tane dünya şampiyonluğun var.
Evet.
Nasıl bir duygu bu?
Nasıl oldu bu?
<laughs>
Yani şu an biraz ben de çok bana hayal gibi geliyor tabii. Hani Singapur'a sanki İstanbul'da uyumuşum. Bir gözümü bir gün işte Singapur'da açmışım. Sonra tekrar uyumuşum ve İstanbul'da açmışım gibi hissediyorum. Yani tam idrak edemedim. Ama o sırada gerçekten çok yani farklı duygular hissettim. Çünkü hani onu başardım evet ama onun altında yatan birçok şey var onunla birlikte. O yüzden hani duygu karmaşası diyebilirim onun için.
Ya bizi hepimizi gururlandırdın. Bir kere ben canı yürekten seni tebrik ediyorum. Daha 23 yaşındasın. İnternette böyle farklı bilgiler var. 23, 24 mü? Doğrusu 24 yaşındasın.
24 tam, 2001'liyim evet.
2001 doğum.
Evet, 24 oluyor.
2001 <laughs> 2001 doğum. Nasıl başladın peki mesela? Bu yeteneğin nasıl keşfedildi? Neler oldu?
Benim annem babam da ikisi de beden eğitimi öğretmeni. Hep bunu söylüyorum. Babam beni bir yaşında havuza atmış ama tabii bunu bilinçli bir şekilde yapmış. Ben kolluklarımdayken.
Evde denemeyin.
Evet ama.
<laughs> Havuzu olanlar.
Aynen evde denemeyin böyle bir şey. Çünkü aynı şekilde kardeşim de havuza atılmış ama <laughs> onda daha farklı bir sonuç var hani suya karşı. Ondan sonra ben 9 yaşımdayken annem o zamanlar iş arıyordu. Bir arkadaş tarafından hani yaz okulu teklifi geldi. O sırada bize bakacak kimse olmadığı için kardeşimle beni annem de yanına aldı, yaz okuluna götürdü. Orada birçok faaliyet yaparken antrenörler tarafından yüzmeye daha yatkın olduğum, yüzmede daha yetenekli olduğum keşfedilip sonra beni takıma aldılar. Türkiye Spor Yazarları Derneği Levent tarafında.
Hı hı.
Orada uzun süreler yüzdüm. Sonra 13 yaşında milli takıma girince profesyonellik hayatım öyle başladı diyebilirim.
Hani 13 yaşında milli takıma giriyor yani ne kadar güzel.
Yüzme.
Peki ben asıl o 5 tane altın madalyayı kazandığında annenin babanın tepkisini merak ediyorum. Mutlaka şu an bizi ebeveynler izliyor ve herkes böyle bir evlada sahip olmak ister. Böyle yetenekleriyle Türkiye'yi gururlandıracak. Neler hissettiler? Sana ne dediler? İlk mesela kim tebrik etti? Baban mı annen mi?
Yani ben Singapur'da olduğum için zaten her yarıştan sonra arıyorum. Her yarıştan sonra hepsi ağlıyor <laughs> bu arada.
Ya tabii ama ağlamaz mı?
Evet. Annem babam ikisi de ağlıyor. Hani inanılmaz mutluyuz, inanılmaz gururluyuz. Sen işte bizi ne hale soktun, işte neler yaşatıyorsun bize diye öyle tepkiler veriyorlar tabii ki doğal olarak.
Hani onlar da bayağı gururlu ve mutlu diyebilirim.
Türkiye'ye döndüğünde tepkiler nasıldı? Basının tepkisi, halkın, sokakta mesela tanıyorlar mı? Aha bizim Defne'miz diye sarılanlar var mı?
Türkiye'ye döndüğünden haberleri yoktu galiba. O yüzden hani ben zaten çok karşılama öyle şeyleri çok sevmediğim için biraz daha sakin geçti karşılama. Ailem vardı, arkadaşlarım vardı. Türkiye'ye döndüğümde hani normal hayatıma devam etmek istedim tabii. Sokakta tanıyanlar, ondan sonra gittiğim yerde tanıyanlar, fotoğraf çekilmek isteyenler oldu.
Ne güzel.
Hani o biraz farklı ve tuhaf hissettirdi. Bir yerden insanlara ilham olmuşum. Bir şekilde dokunmuşum.
Kesinlikle.
Bu da beni çok duygulandırdı. Yani öyle diyebilirim.
Çok güler yüzlüsün. Bir kere bu çok önemli. Sporcu bir genç kadın olarak şu an söyleyeceklerin çok herkesi ilgilendiriyor. Öyle düşün. Bundan sonrası için mesela daha büyük hedefler. Bu bir başlangıç ve 5 madalya gerçekten gururlanabileceğimiz bir şey. Olimpiyatlarda da görecek miyiz seni?
Olimpiyatlarda göreceğiz.
Ben orada da çok başarılı olacağına inanıyorum.
<laughs>
Hedeflerini biraz dinleyelim mi senden?
Şimdi en yakın kısa vadeli Avrupa Şampiyonası var Temmuz ayında. Orada da girebildiğim kadar yarışa girip altın madalya istiyorum. Ondan sonra olimpiyatlar var tabii 2028'de Los Angeles'ta. Orada da girebildiğim kadar yarışa girip altın madalya istiyorum. Rekorlarla birlikte inşallah. Yani şu an hedefim biraz daha yüzmeye yönelik ve başarıya odaklı. Ondan sonra da kendi mesleğim yani psikolojiyle yüzmeyi birleştirip.
Psikolog musun sen aynı zamanda?
Evet. Evet.
Yani yüzmeyle yani mutlaka ki katkısı oluyordur. O durumda çünkü yüzerken psikolojini de yönetmen gerekiyor.
Kesinlikle katkısı çok fazla oldu. Evet. Yani küçükken mesela onunla ilgili nasıl yöneteceğimi çok bilmiyordum o zamanlar ve terapi alıyordum. O süreçler de çok yardımcı oldu tabii. Ama bu işin içinde olunca bir de okuyunca da bölümü hani her şey aslında kafada bitiyor diyebilirim. Hani antrenmanlar bir yere kadar. Orada olan her şey zihinsel bir savaş. O yüzden hani psikolojinin faydası çok büyük hayatımda.
Nasıl hazırlanıyorsun yarışlara? Mesela günde kaç saat antrenman yapıyorsun? Antrenörünle birlikte geldin. O da çok tatlı bir hanımefendi gerçekten. Ne yapıyorsunuz? Hazırlık aşamalarını merak ettim.
Günde 4-5 saat antrenman yapıyorum. Engelimden dolayı çift antrenman yapamıyorum. Eskiden çift antrenman yapardım. Şimdi öyle bir şeyim olmuyor. Halim kalmıyor daha doğrusu. O yüzden günde 4-5 saat su ve kara birleşik antrenman yapıyorum. Onun diğer kalan da zaten dinlenme ve beslenmeye gidiyor. Çünkü yoğun bir tempo olduğu için bir de profesyonel bir spor yaptığım için, hani profesyonelce yaptığım için hani halim kalmıyor. Belki bir kahve içiyorum sonra.
Her şeyi yiyebiliyor musun Defne? Mesela öyle bir diyet durumunda oluyor mu?
Hı hı. Yani kendim her şeyi yememeyi tercih ediyorum. Çünkü ister istemez ben de fark ediyorum. Yani çok fazla yağlı ya da şekerli şeyler tüketince o da benim performansımı etkiliyor. O yüzden kendim bilinçli bir şekilde yememem gereken şeyleri bildiğim için yarış döneminde direkt yemiyorum. Yani kesiyorum, bırakıyorum şekeri ya da çok yağlı tüketmiyorum.
Hani onlara dikkat ediyorum çünkü performansı etkiliyor.
Direkt antrenmanı da etkiler muhtemelen.
Direkt etkiliyor. <chuckles>
Peki şimdi seni böyle madalyalarını görüp, başarını görüp seni örnek almak isteyen çok sayıda sporcu vardır muhakkak. Geçtiğin yollar kolay değil belli ki ama onlara tavsiyelerin ne olur? Mesela seni en çok zorlayan bu süreçte ya da hadi yürü kızım dedirtecek şeyler neydi?
Şöyle söyleyebilirim. Ya ben şey olarak bilirim, hani nasıl diyeyim, böyle hayatında bir şeyler başaracaksın ama illa hani zor mu olması gerekir? Hani bu şekilde bakmazdım, hani kolay yoldan hani başarabiliriz, yapabiliriz ama böyle bir şey olmuyormuş. Hani bunu fark ettim. Bunu herkes de fark etsin bence. Çünkü başarıya giden yolda maalesef hani zorluklar var, hani taşlar var ve sürekli düşüp kalkacaksınız. Hani bu bir hayatın kuralı gibi geliyor. Yani düştükçe kalkmak diye bir şey var. Hani düşüp kalkabiliyorsanız zaten birinci adımı atmışsınızdır. Bunu söyleyebilirim. Herkes hayatında çok kötü şeyler yaşıyor, zorlu şeyler yaşıyor. Tek başımıza değiliz yani. Burada önemli olan hani hedefinizi hatırlamak. Hedefinizi hatırlatmak kendinize. Hani pes etme noktasına geldiğinizde bu işi ben neden yapıyorum onu kendinize hatırlatmak. Hani bunları yapabilirsiniz diyebilirim. Hani motivasyon kaynağım hani o noktaya geldiğimde neden yapacağımı, hani neden yapmak istediğimi hatırlamamdı.
Sen demişsin ki su bana aitmiş gibi hissediyorum. Dedin mi? İlk önce onu sorayım. Her şey de doğru çıkmıyor
Evet.
<laughs> Evet.
ya. <laughs> Dedin.
Dedi.
Su bana aitmiş gibi hissediyorum.
<chuckles>
Yani yüzme sporuna aslında olan bu güçlü bağını dile getiriyorsun ama bir yandan da zihinsel hazırlığın fiziksel hazırlıktan çok daha ön planda olduğunu söylüyorsun.
Hı hı. Evet.
Zihinsel olarak kendini nasıl hazırlıyorsun ve suyun altındayken mesela çok merak ediyorum.
Hı hı.
Yani ne düşünüyorsun o sırada? Ne oluyor? Neler oluyor?
Çok kötü.
Orada kendine daha mı ne bileyim mesela şeylerde var bu Japonlarda var.
<chuckles>
Bir yerde okumuştum. Mesela moralin bozukken suyun altına gir böyle nefessiz kal.
Hı hı.
Hani kendini toparlıyormuşsun. Vücut kendini yeniliyormuş vesaire.
Hımm.
Öyle şeyler var mı?
Yani öyle şeyler olabilir, hani suda öyle bir şifa gibi bir şey var tabii ki de ama hani ben bunu iş olarak, profesyonel olarak yaptığım için hani çok şifa kısmını hissedemiyorum antrenmanlar sırasında.
Evet, şifalanıyorlar.
Gerçekten hani farklı bir bağ var diyebilirim. Hani karada çünkü biraz daha zorlanıyorum ama suya girdiğimde bilmiyorum vücudum da biraz rahatlıyor ve ister istemez hani sanki o kulacımı atarken suda süzülüp akıp gidiyormuşum gibi hissediyorum.
Hınç alma değil yani.
Aynen öyle değil. Böyle sanki su beni böyle itiyormuş gibi, yani su da beni çekiyormuş gibi o şekilde
<laughs>
Ya.
hissediyorum. O yüzden öyle söyledim.
Bir ritim gibi.
Aynen öyle hissediyorum. Başta ne diyecektim, soruyu unuttum ama. <chuckles>
Eşe suyun altında ne düşünüyorsun?
Yani suyun altında.
<laughs> Ne?
Yani yarışta
Ya çok Mesela biz olsak var ya suyun altında neler düşünürüz.
Tabii.
Ne olmuştu biliyor musun? Şöyle olmuştu diye kendi kendime.
Yani aslında her şeyi düşünüyorum suyun altında. O gün içinde hani antrenmanda şöyle oluyor.
Düşünüyor musun?
O gün içinde neler olmuşsa ya da mesela hani şey olur yani biriyle konuşursunuz ya da tartışırsınız. Keşke burada bunu söyleseydim falan. O konuları bile suyun içinde <laughs> düşünüyorum, evet.
Aa, onlar geliyor mu aklına?
Ben de derim ki o asla düşmüyordur.
Aa, ben de kesin.
Kesin biz düşünürüz.
Aynen.
Yok, suyun içinde onları da düşünüyorum. Bazen şarkı söylüyorum kendi kendime.
O anda yarış sırasında.
Ha, yarış sırasında değil, antrenman sırasında onu yapıyorum ama
Ha, tamam.
Antrenmanda.
yarış sırasında yarışı düşünüyorum ve sürekli kendimi motive edecek şeyler söylüyorum suyun içinde. Öyle yani idare etmeye çalışıyorum. Çünkü o acı gelince böyle pes etme noktasına gelmek istediğim zamanlar da oluyor yarışta ama hani sürekli kendime devam et, az kaldı, devam et.
Motive. Sen kendi motivasyonu kendin sağlayabilen güçlü bir karaktersin anladığım kadarıyla.
Evet.
Bu arada evet.
Arkada da Serenay Sarıkaya'nın bir önceki görüntüsünde havuz içerisinde kendini <laughs> hatırlarız hepimiz bu sahneyi.
Medcezir.
Evet, Medcezir'de hani rahatlatma, medite etme zamanları vardı. Sen de kullanıyor musun bu yöntemleri bazen?
Evet. Yok, kullanmıyorum.
<laughs> Peki mesela şampiyonluk yarışına çıkacağın gün, madalya günü.
<laughs>
Sabah başladı. Nasıl motive ediyorsun kendini? O gün ne yapıyorsun?
Zaten akşamdan başlıyor benim genellikle.
O süreçtir muhakkak.
<laughs> Hani ya da böyle bir 3 ay onu düşünüyorum, ayrı bir konu. Ama direkt hani sabah kalkıyorum, bir yarıştan 3-4-5 saat önce uyanmaya, hani saate göre bakıyorum, hani uyanmaya çalışıyorum. Ağır değil tabii ki, hafif bir kahvaltı ediyorum. Hani proteinimi, enerjimi alacak bir şekilde. Sindirimi daha kolay olan besinler tüketmeye çalışıyorum. Ondan sonra zaten yarış alanına gidiyoruz. Orada bir ısınma havuzumuz var, bir de yarış havuzumuz var. Isınma havuzunda ısınıyorum. Yarışı bekliyorum yine kulaklıklarımla müzik dinleyerek. Aynı şekilde işte vücudumu ısındıracak hareketler yapıyorum. Yarışı hazırlandıracak hareketler yapıyorum.
Rakiplerle temas oluyor mu o anda?
Rakiplerle çok temas etmiyorum. Hatta kimseyle çok konuşmuyorum. Hatta antrenörümle bile konuşmuyorum. <laughs> Aynen.
Ya.
Yani biraz dünyadan bağımı koparıyorum diyebilirim bu konuda. Müziğimi takıyorum, yarışı düşünüyorum, nefes egzersizleri yapıyorum. Bir de hani kendime motivasyon konuşmaları yapıyorum. Hani sanki olmuş gibi konuşuyorum. Bunlar biraz daha beni rahatlatıyor. Hani o şekilde manifestliyorum, aynen direkt manifestliyorum.
Ha, manifestliyorsun zaten. Süpermiş.